Over kanseri, bir diğer ismiyle yumurtalık kanseri, kadınların en sık görülen jinekolojik kanserlerinden birisidir. Çok önemli bir kanser çeşididir. Çünkü geç dönemde belirti vermektedir. Bu belirtileri arasında karın şişliği, geçmeyen, tedavilere cevapsız karın şişliği, kanamalar, kilo kaybı, bağırsak alışkanlıklarında değişiklikler gibi belirtilerle over kanseri ortaya çıkabilir. Tüm kanserlerde olduğu gibi over kanserinin de tek bir nedeni yoktur. Bir takım risk faktörleri vardır. Bu risk faktörlerine sahip kişilerde over kanseri daha sık görülmektedir. Bunların başında da bir takım genetik bozukluklar gelmektedir. Eğer kişinin ailesinde over kanseri var ise, meme kanseri var ise olmayan kişilere göre kat be kat daha fazla oranda over kanseri görülmektedir. Bununla beraber son yıllarda bilinirliği oldukça artan bir takım genetik değişiklikler var. Bunlardan birisi B R C A dediğimiz mutasyonlar. Eğer bu mutasyonlara sahip kişiler ise bu kişi o over kanserine yakalanma, yumurtalık kanserine yakalanma ihtimali yaşam boyu yüzde elli civarında, yani oldukça önemli. Hatta bu grup kişilere profilaktik dediğimiz koruyucu amaçla yumurtalık ve diğer jinekolojik organların ameliyatını içeren bir ameliyat şeklinde önerilmektedir.